Şimdi tabii Rojava'ya, Kobani'ye çok ağır bir saldırı var. Günlerdir tabii bu saldırıyı konuşuyoruz, tartışıyoruz. Bu işgal saldırısına karşı büyük bir direniş de var. Türkiye bu saldırının birebir arkasında. Bunu da inkar etmiyorlar, söylüyorlar. Tabii Kürtlerin ruh dünyasıyla Türk devletinin ruh dünyası arasında büyük bir uçurum oluştu. Bu nedenle bu saldırı ve bu saldırıya karşı direniş Türkiye'de hangi fay hatlarını kırıyor sizce?
Yani şunu açık bir şekilde belirtmek lazım. Doğrudur, bir duygu yoğunlaşması Kürtlerde var ama bir bilinç, ulusal bilinç, bir ulus bilinci gelişiyor artık. Bir Kürt bilinci diyebiliriz buna. 21. yüzyıldayız. 20. yüzyıldaki gibi bir pozisyonda değiliz. Bu bilinmelidir. Yani 20. yüzyılın başlarında Kürt halkına kaybettirildi ama şu an avantajlarımız da var. Yani birçok noktadan saldırılar var. Bir soykırım kıskacı içine alınmaya çalışılan Kürt var. Ama onun dışında bir bütünleşen, birlikte hareket eden bir Kürt bilinci de şu an aktif bir şekilde hareket ediyor. Bu enerjiyi iyi değerlendirmek gerekiyor. Yani her yerde aktif bir şekilde uzun soluklu bir mücadele olduğu için bu enerjiyi zamana yayarak bu direnişi büyütmemiz gerekiyor. Başka çaremiz yoktur. Yani çünkü Kürtler statüsü olmayan bir halktır. Uluslararası alanda yaptığı diplomatik faaliyetler elbette ki önemlidir, kıymetlidir. Bunları daha üst boyutlara da çıkarabilmeliyiz. Ama en nihayetinde sizin yaptığınız diplomasinin karşılığı sahaya bakılarak ölçülüyor. Siz sahada ne kadar güçlüyseniz, ne kadar örgütlü bir toplumsanız o kadar dikkate alınma ihtimaliniz var.
Evet.
Maalesef bu Kürt halkının gerçekliğidir yani. Şu an Rojava üzerinde büyük bir saldırı vardır. Bu saldırıyı kırabiliriz yani. Bu güç Kürtlerde mevcuttur. Hem nüfus hem bilinç hem öz güç itibariyle özellikle Kuzey Kürdistan'da mevcuttur. Biz yarın Viranşehir'de yürüyeceğiz. Perşembe günü Kobani sınırında Suruç'ta yürüyeceğiz ve bu vesileyle tüm halkımızı da bu eylem, etkinlik artık demokratik tepkiye de davet ediyoruz. Bu 100 yıllık bir tarihin içerisinden geçiyoruz. Kürtlerin artık kaybetme, boyun eğme lüksü yoktur. Böyle bir zamanı kaçırma lüksü de yoktur. Büyük bir komployla şu an karşı karşıyayız. Maalesef uluslararası hegemonik güçler bunu da açık bir şekilde ifade ediyorlar. 14 yıllık Rojava devrimi ve Rojava'da oluşturulan sistemin tasfiye edilmesini bugünkü Türkiye Büyükelçisi Tom Barrack tarafından bir cüretle ifade ediliyor. Kürtler artık hem uluslararası alanda yaşanan bu komployu hem de bölgesel yerel kompradörleri görmelidir. Bu noktada mücadele etmeye esas alacağız.
Halkla birlikte kendi gücümüzü ortaya koymalıyız. Elbette ki söz gelip bir yerde duruyor. Sözün ötesine geçmek için Kuzey Kürdistan'ın, Türkiye metropollerinin ve Kürtlerin tamamının aktif rol alması gerekiyor bu süreçte. Avrupa'da yapılanları yakından takip ediyoruz. Bugün Nusaybin'deki yürüyüş, Silopi'deki yürüyüş, yarın Viranşehir'deki yürüyüş çok önemlidir. İstanbul'daki yürüyüş, bunlar önemlidir ve bunu bir üst aşamaya çıkarmamız gerekiyor.
Şimdi tabii şöyle bir talep var.
Buna sessiz ve suskun kalmamalıyız.
Yani az önce Saatli soru söyledi.
Artık evet.
2014'te Kobani kuşatıldığı zaman Suruç'ta günlerce süren bir eylem zinciri, sahiplenme zinciri eylemleri yapılmıştı. Nöbetler tutulmuştu. Bir çok iyi bir şekilde küresel vicdan da bu anlamda harekete geçirilmişti. Acaba önümüzdeki birkaç, yani aslında çok da beklememek gerekiyor. Böyle bir eylem düşünüyor mu örneğin Suruç'ta Kobani'yi sahiplenmek, orada nöbet eylemleri başlatmak, tümüyle Kobani'deki direnişi, halkı yalnız olmadıklarını onlara hatırlatmak ve bir de küresel anlamda bir vicdanı harekete geçirmek için böyle bir eylem gündemde mi? Sadece bir yürüyüşten bahsetmiyorum ben.
Tabii ki gündemde şu an Nusaybin'de yapılan odur. Nusaybin'de arkadaşlarımız nöbettedir. Bir sonraki aşama da Kobani olacak. Çünkü Kobani şu an dört bir tarafı sarılmış, elektriği, suyu kesilmiş. Adeta orada yüz binlerce, 300 bin, 350 bin civarında yaşayan insan kıskaca alınmış durumdadır. Bizim yarınki yürüyüşümüzden sonra Kobani, Suruç'taki yürüyüş, Kobani ile Suruç arasında bir sınır geçiyor. Aynı ailenin üyelerin bir kısmı diğer tarafta, bir kısmı bu tarafta. Elbette ki bir yandan Kürtlük olgusu, bir yandan birebir aynı aileden, aynı aşiretten olma durumu söz konusudur. Yani Suruçlular, Urfalılar Kobani'yi Suruç'tan ayrı görmüyor. Bu bilinç doğrudur. 2014 yılındaki Kobani'de açığa çıkan durum bambaşka bir boyuttu. Ama şu anki durum artık dünyanın tamamında yaşayan Kürtleri bir noktada bütünleştirdi.
Evet.
Aslında Kürtler bir yandan kendi gerçekliğini de görüyor. Sözün ötesinde Viranşehir'deki yürüyüşümüz, Kobani'nin karşısındaki köyde gerçekleştireceğimiz yürüyüş, Suruç'ta gerçekleştireceğimiz yürüyüş çok önemlidir. Bakın siz de söylediniz. Vay efendim ateşkes olmuş, vay şu olmuş, bu olmuş. Bunlar işin biraz teferruatıdır, hikayesidir. Elbette ki Kürtler kanın akmasını, insanların ölmesini ve bedel ödemek istemiyorlar. Ama Günlerdir 6 Ocak'tan şimdiye kadar bir oyun sahnelenmiştir ve bu 4 günlük ateşkes meselesi de ki halen çatışmalar devam ediyor. Halen Kürt yerleşim yerlerine zalimce saldırılar devam ediyor. Bunlara aldanmamak lazım. Bunlar büyük oyunlar olabilir ve biz buna karşı tedbirli olmalıyız. Halkımız her tarafta uyanık olmalıdır. Buna karşı aksiyoner olmalıyız. Bu birkaç yılda Orta Doğu şekilleniyor. Belki birkaç yıl sonra taşlar yerine oturacak. Biz zamana bırakmadan geleceğimizi tayin etmeliyiz. Ulusal birlik temelinde bu bölgede Kürtler de vardır. Bu coğrafya Kürtlerin coğrafyasıdır. Kürtlerin gireceği başka bir coğrafya yoktur. Yüzyıllardır burada yaşamışız. Bundan sonra da yaşayacağız. Ama isimsiz, cisimsiz, kimliksiz, boyun eğen, teslim edilen ya da teslim olan anlayışıyla hiçbir Kürt, hiçbir onurlu Kürt kabul etmemelidir.
Evet.
Kürt'e adeta dayatılan bir kıskaç meselesidir. Buna tepkimizi sokaklarda, caddelerde, eylem etkinliklerimizde vereceğiz önümüzdeki günlerde ve yarın Viranşehir'de tüm halkımızı da davet ediyoruz.
Evet. DEM Parti Riha Milletvekili Ömer Öcalan, çok teşekkürler. Programa katıldınız, görüşünüzü belirttiniz.